You were moved. User left your channel.
He? Diyeyim oğlum. Ne diyeyim oğlum? Ha, ne mutlu Türk'üm diyene işte orada var ya, orada var.
Kaan yavaş gel lan.
User joined your channel.
Ne odası oğlum? Ne odası diyorsun? TCReis tayfası burada. <laughs> Şu iş.
Abi seni beni Kaan'ı bir odaya çeksene.
Bir dakika.
User left your channel. You were moved. Buddy was moved to your channel.
Efendim?
Şey diyeceğim. Kaan burada mı?
He.
Olay ne abi şimdi ben hiçbir şey anlamadım ya.
Ne olayı?
User left your channel. You were moved. Buddy was moved to your channel.
He. Ne olayı? Oda ne olan? Oda ne oğlum? Bak Mega sustu. Şey Kaan. Mega hayırdır lan? Oğlum lan dur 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 dur. Bizim bir arkamızdaki klan alım yapıyor şu anda. Hem de 4 yıldızla. O da 13.
Rasyoneli almışlar.
Ay şimdi damlaların grubuyla 3 grup olursak 3 grup vs atıyoruz bak, hadi hadi atalım, biz vs atalım.
Tamam tamam yeter bu kadar oğlum.
Hadi aynen siktir et ya, atma, ben takmıyorum bile.
Göt oldular.
User left your channel.
Ben giriyorum abi içeri. Bir şey diyeceğim. Aa, Kaan giriyorum kanka içeri abi.
Buddy left your channel. User joined your channel. Buddy was moved to your channel.
Hadi hadi sunucu 1. Arkamızdaki klan alım yapıyor hadi.
Aynen Kaan.
O da 4 yıldızlı hem de.
Abi şu TS'yi dolduralım. Rasyonelle. O senin 4 yıldız, 4 yıldız olan arkadaş getir abi biz de yapalım.
Hallederiz, Ayaz abi burada.
Dur ben 5 dakikaya geliyorum tamam mı? Bekle. O çara giriyorum şu an 5 dakika orada.
Ulan ne çok sigara içesim var ha. Ben sigara içmeye gidiyorum. Ya da bir dakika ya.
Kaan. Sen okul bugün tatil değil mi? Yarın okul var mı? Ha? Yoksa o zaman şöyle yapalım. Ben 2 gün falan TS'ye gelemeyeceğim ha. En fazla salı günü gelirim. Ya da bak bugün saat 6'dan sonra ya da 7'den sonra çıktım mı, eğer gelemezsem salıya kadar gelemem, tamam mı? Eğer gelirsem ha, dururum yani, gitmemiş olurum. Gitmeyeceğim. Anladın mı? Tamam. Bir dakika geliyorum, kapı çaldı.
User joined your channel.
Turan. Kaan, Turan nerede? Ya, ayıp oldu sizin arkadaşlarınıza da ya. Ya zaten Şükrü'yü tanıyorum da. Bana ne oldu? Kaan. Bir şey mi dedin?